Karen, ne yapıyorsun? Telefon bakıyorsun. Hemen kapatmalısın. Sana çok güzel bir sürprizim var. Gel gel gel, birlikte yapacağız. Çok güzel, gel. Herkese merhaba arkadaşlar.
Anne.
Hoş geldiniz kanalımıza. Bu kez ne yapalım biliyor musun Karen? Dur. Önde hatırlatma yapalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi bugün ne yapıyoruz biliyor musun? 3D puzzle yapıyoruz. Karen sana çok güzel bir şey aldım. Bak dur açalım hemen. Heh. Hop.
Bunu bahçede vermişim.
Evet, parçaları var. Şimdi çıkaracağız parçalarını. Burada Karen gösteriyor, tamam mı, nasıl yapacağımızı.
Anne bahçede var.
Buna göre yapacağız. Ay dur, bunlar yapışmış.
Bunlar böyle çıkıyor mu?
Evet çıkıyor anneciğim. Sen onları bana çıkarır mısın?
Ben çıkarabiliyorum.
Tamam, sen onları bana çıkar, tamam mı? Ben de tamam.
Anne buna başlıyorum.
Sen ondan başla, ben de şu altlarımı yaptım. Alt kısımları olması lazım Karen sanırım bunların.
Anne bu değiş ama bu yapışmış.
Önce sen ne yap biliyor musun Karen? Bak sana bir şey söyleyeceğim. Hiçbirini kaybetmeyelim. Çıkardıklarını buraya koy, olur mu anneciğim? Bak bu da çıkıyor. Tamam, hep çıkardıklarını oraya koy. Kaybolmasın puzzle'ımız. Bunlar en son arkadaşlar. Şunlar da öyle sanırım. Bu da öyle. Aa, birbirine yapışmış Karen bunlar da şöyle yaparız. Bunlar da öyle. Bir önce şeyi bulmam gerekiyor Karen. Alt kısmını. Heh, bir tanesini buldum, bir parçasını. Bir parçası da sanıyorum ki bu. Sonra bu.
Anne ben bunu çıkarttım.
Tamam. O çıkardıklarını da oraya koyabilirsin. Bunlar burada kalsın gözümüzün önünde. Bunlar da açacağız. Bu bir dakika.
Ben onu çıkartabiliyorum anne.
Bir dakika anneciğim, bu nereninmiş ki? En son bir altını bulalım önce. Alt kısmını. Bir saniye. Sen bunu da çıkarabilirsin anneciğim.
Evet çıkarabiliyorum anne.
Bunlar alt kısımlar galiba.
Anne ben yutmadan çıkarabiliyorum.
Aferin sana anneciğim.
Şöyle.
Şimdi bunlar nereye? Heh, bunu buldum.
Aa,
Bu böyle. Ay Karen çok güzel bir şey çıkacak buradan. Tamam, çıkarttıklarını buraya koy. Ağzına sokma, ıslatma. Şimdi Karen, bu buraya. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
şunu yutmadan.
Yaptım altını. Çok güzel oldu. Şimdi buna göre yapıyoruz. Tamam mı anneciğim? Şimdi bir daha bakalım, bir daha bakalım.
Onu
Aa Karen, onları da çıkardın mı? Bana ver. Evet, şimdi onlar lazım.
al anne.
Tamam. Bunları böyle mi sabitleyeceğiz diyor. Hayır. Bunlar birbirine girecek. Başka yok mu bunlardan? <laughs> Ne buldun geldin Karen? Ne yiyorsun anneciğim? Bak ben ne yaptım.
Ne yaptın?
Buraya neden girmiyor ama? Buraya girmesi lazım değil mi bunun?
Dudağına damlayayım.
Bak üst katında yapıyorum anneciğim.
Ben de ondan devam edeyim mi?
Evet, ama o küçük yerlerini çıkarman gerekiyor aşkım.
Şimdi kucak.
Böyle terse doğru ittir. Böyle bak. Bu şekilde bak böyle çıkıyor. Çok güzel oluyor Karen.
Ay çıkartamadım.
3D puzzle'ımız. Evet. 3D puzzle'ımızın üst katı da oldu bak. Şimdi ne buluyoruz Karen biliyor musun?
Kapısı tane kapısı.
Bir tane çiçek.
Ay kapı tane kapı.
Kapısı yok anneciğim onun. Puzzle ya.
Anne o ne?
Bu ne biliyor musun Karen? Ha, evet şimdi bunları birleştireceğiz. Üstüne takacağız bunu anneciğim.
Anne bu ne? Anne onu ben çıkartabilir miyim?
Tamam çıkar bunu sen.
Bir şey çıkaracaklar.
Yavaş çıkar ama tamam mı? Yırtılıyor çünkü. Bu ne içinmiş arkadaşlar?
Bakalım.
Bu burası için mi acaba?
Anne bak bu da araba gibi.
Başladı. Evet arkadaşlar. Evimizi yaptık. Çok güzel bir çilek ev oldu.
Anne ben yemek dolduruyorum bebeğime.
Böyle iki katlı.
Anne ben bebeğime yemek dolduruyorum.
Tamam annem. Yap sen yemeğini. Bu alt taban arkadaşlar. Bunu da birleştirdik. Şimdi sıra geldi diğer küçük parçalara.
Anne.
Şimdi anneciğim bunlar bakalım nereninmiş. Otur sen annem, orada oynayabilirsin onlarla. Ama bana yardım eder misin?
Anne başka var mı bunlardan?
Onlardan küçüklerden yok anneciğim. Başka hepsini çıkardık ya miniklerden.
Aa bunlar düşmüş şey.
Düşmüş mü?
Hemen alayım.
Tamam topla onları sen.
Kaybolmuşum ben.
Ay bir şeyler düşürüyorum şu anda. Hı. Evin evet yolu.
Aa anne bu şu.
Aa buldum. Tamam bir dakika.
Kuş.
Bunlar neymiş biliyor musun Karencim?
Aha.
Burada göstermiyor mu bunu? Burada gösteriyor. Bu buranın mı?
He ben şimdi anladım.
Böyle. Böyle böyle buldum. Bak bunları böyle yapıyoruz. Evet.
Öyle yapayım mı?
Yapalım anneciğim. Bekle ben sana yardım edeceğim. Getir şimdi. Evet. Böyle buraya takıyoruz. Aferin. Çok güzel oluyor. Şimdi bu evi nereye koyacağız anneciğim?
Anne bu da mı? Bu da mı? Bu da mı?
Bu ev değil. Bunun üzerine, bunun üzerine bunu takacağız annem. Senin tabağını aldım kusura bakma ama bunu
Bu da bak olmaz.
olmaz evet. Aa Karen bu ne biliyor musun?
Ne?
Çardak.
Çaydak mı?
<laughs> Sen çardağın ne olduğunu biliyor musun anneciğim?
Biliyorum. Aa anne burada bir tane bir şey var.
Ne? Böyle oturmak için gölge. Yok yok o kalmadı, ben geçirdim onu. Evet bu da oturdu süper. Şimdi bu evimizi biz nereye oturtacağız? Bu evi de oturtalım bence.
Daha bakalım.
Buraya.
Bu şekilde, evet.
Daha bakalım da.
Evin nerede oturursak burada. Evet, evimiz de oldu arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine yavaş anneciğim.
Ah, düşüyordum.
Bunun üzerine ah, ayağımı koydun. <laughs> Ya evet. Sandalye ayağımı koydun. Arkadaşlar evimiz bitti. Çiftlik evi. 3D puzzle.
Bunlar üşümüş dışarıda evlerine giymiş.
Üşümüş mü anneciğim? Hemen arkadaşlar şöyle gösterelim kısaca. Bir saniye geliyorum. Arkadaşlar 3D puzzle'ımız bu şekilde, çiftlik evi.
İçine değil.
Böyle.
Anne bu neydi?
Bu çardak.
Daha içine giydiler.
<laughs> Çardağın içine mi girdiler? Evet. Burada ay altı çıktı.
Ay anne canım çıktı.
Neresi çıktı anneciğim? Tamam takarız anneciğim, bir şey değil. Takılıyor zaten bunlar.
Bu neresiydi?
Bu şekilde arkadaşlar çok güzel oldu.
Anne neresiydi bu?
Anneciğim boş yer bulurum şimdi ben onun için.
Ha buldum.
Şurada bak. Buldun mu? Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar böyle bebekleri, oyuncakları.
Anne çeviriyor musun onu?
Tamam böyle çardağı var. Burası çilek ekmişler. Çok güzel.
Anne üşüdüğüne şey.
Karen.
Anne bu eve nasıl diyecekler?
O eve giremeyecekler anneciğim. O öyle süs puzzle ya. Böyle kapalı burası. Çok güzel.
Anne
Biz çok eğlendik arkadaşlar.
buna adı ev olsun istersen.
Tamam, oraya mı koyacaksın bebeklerini? Koyabilirsin. Sen bununla böyle çok oynarsın bence. Seni bayağı oyalar bu, değil mi? <laughs> O zaman arkadaşlara veda edelim.
Evet. İşte de anne işte dedi değil.
Evet çok güzelmiş anneciğim. Ben çok sevdim bunu. Çok eğlenceliydi yapmakta.
Anne bunun içinde ne olacak?
Onun içinde hiçbir şey olmayacak anneciğim. Şurası çıkmış, takalım onu. Böyle bu ev bir şey olmayacak bu şekilde.
Ben de kıyayım anne bunu.
Yani giriş çıkış olmuyor oraya maalesef. Karen hadi önce arkadaşlara veda edelim.
Anne. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Anne ben